Gençlerimiz yok mu? Gençlerimiz kaç kişi geldi? Vallahi
Abi bu gençlik var ya. Neyse, gencin başkanı
Talebelerin çıkması lazım.
Bizim için STK'larla bir araya gelmek, onların düşüncesini almak, fikrini almak, Karaköprü Belediyesi olarak ilçemizde yürütmüş olduğumuz yerel hizmetler noktasında onların görüşlerini ve katkısını almak önemlidir. Her fırsatta bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir ilçe, aslında ilçede yaşayan şu an Karaköprü'de inşallah birkaç gün içerisinde, bu hafta içerisinde yeni nüfus açıklamasını bekliyoruz. 103 bin insan yaşıyor. Hepimizin temel düşüncesi bu 103 bini nasıl mutlu edebilmek, 103 binin rızasını nasıl alabilmek, onların mutlu kılınabilmesi için gerekli olan hizmetleri kadro olarak nasıl getirebilmek, hep onunla uğraşıyoruz. Dolayısıyla gerek sokakta olsun, gerek iş adamlarımız olsun, gerek mimar mühendisler olsun, gerek müteahhitler olsun, Karaköprü anlamında söylüyorum, muhtarlarımız olsun. Sivil toplum örgütü olarak ilçemiz biraz bu anlamda fakirdir, onu söyleyeyim. Merkezle bütünleşmiş durumdayız. Merkezdeki STK'larla irtibat ve iletişime geçiyoruz. Ama istişare hani inancımız gereği sünnettir. İstişareden çok güçlü fikirler çıkıyor. Biz mümkün mertebe istişareleri esasına uygun olarak orada çıkan görüşleri hizmet noktasında yansıtmak, bölgeye yansıtmak, insanların sorunlarının çözümü noktasında kaynak olarak, ilham kaynağı olarak almaktır.
Haftanın ilk günü mesai günü olmasına rağmen, yoğun olmalarına rağmen bizleri misafir ettiler. Tabii sivil toplum kuruluşları demokrasinin olmazsa olmaz unsurlarıdır. Bugün bu kahvaltımız bunu gösteriyor. Belediye başkanımız demokrasiye vermiş olduğu önemi bugün burada yine bir defa daha gösterdi. Demokrasi demek herkesin katıldığı bir yönetim demektir. Tabii bunun içinde sivil toplum kuruluşları olur, halk olur, kanaat önderler olur. Başkanımız sağ olsun 6 yıldan beri bu yana hep bunu zaman zaman yapıyor bizlerle, diğer STK'lerde. Bugün yine aynısını yaptı. Tabii Karaköprü Belediyesi'nin 6 yıldan bu yana Burada başarılı olmasının tek neden de bence başkanımızın şahsında istişareye önem vermesinden kaynaklanıyor. Her zaman bütün platformlarda istişare yapıyor ilçenin sorunlarıyla ilgili. 6 yıldan bu yana yapmış olduğu hizmetler zaten takdire şayandır. Marifet iltifata tabidir. Belde olarak almış olduğu bir belediyeyi şu anda ilçe konumuna getirdi. Şehircilik anlamında belki Şanlıurfa sadece Şanlıurfa değil de birçok ile örnek olacak güzel hizmetler yapılıyor. Sosyal anlamda, kültürel anlamda Karaköprü'de güzel hizmetler oluyor. Ekonomik anlamda Karaköprü'ye gelen iş adamlarımızın önü açılıyor. Yani ruhsat aşamasında olsun, iş yeri tahsisinde olsun, hatta ve hatta bazı yatırımları yapış devlet modeliyle yapılacak yatırımları talibi bulunmayınca belediyemiz elini taşın altına atıp bu hizmetlerimizi Karaköprü'ye kazandırıyor. Ben başkanıma güzel hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.